Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere melek bebeği tanıtacağım.
Arkadaşlar videoda e, ilk, ilk baş söyleyeyim, bu melek benim. Ablam tanısın, ben cümlelerimi yazmaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Elif'in ödevi vardı. Elif ödevini yapmaya gidiyor. Annem Elif'e bir ödev vermişti. Onu yapacak. Ben de bu mor meleği size tanıtacağım. Bu mor meleğin bir özelliği var. Video sonuna kadar videomuzu izlersiniz. O zaman bu mor, bebe- mor meleğin özelliğini görmüş olacaksınız. Bu melek bebek arkadaşlar. A V M'den aldık. Teyzem, e, pardon A V M'den biz almadık. Teyzem Elif'e hediye olarak almıştı.
Bu arada bu te, bunun, bunların saçları mor, kameradan mavi lacivert gibi gözükebilir. O yüzden özür diliyoruz.
Evet arkadaşlar, kamera biraz lacivert gibi gösteriyor ama saçları mor, mayosu mor, kanatlarında mor detaylar var arkadaşlar. Ee, kanatları simli bu bebeğimizin e, ve mor mayosu var. Daha detaylı inceleyeceğiz fakat ilk baş şu aksesuarları incelemek istiyorum. Çünkü en güzel kısmı sona bırakmak istiyorum arkadaşlar. Hemen fırça tarağımızı alalım. Fırça tarağımız pembe renkte. Bu bebeğimizin eline olabiliyor. Buradan takabiliyorsunuz. Aynı zamanda Chelsea'mizin de eline olabiliyor arkadaşlar. Yine Barbie'ye de zar zor oldurursunuz. Pembe fırça tarağımız çok mükemmel ve güzel duruyor. Aynı zamanda burada telli tarak da var arkadaşlar. Bu şekilde telli tarağımızda kalpli desenleri olan çok güzel bir tarak. Bu taraklarla bebeğimizin saçlarını tarayabilirsiniz. Bebeğimizin saçları zaten yumuşacık arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Çok güzel saçları var. Onları kenara koyalım. Şimdi bebeğimize geçelim arkadaşlar. Bebeğimizi kutudan alalım. Kutuyu kenara atalım arkadaşlar. Heh. Bebeğimizin boyu çok minik. Yani minnacık küçük melek bebek bu. Ee, ayakları minnacık, bir kere şunu göstermek istiyorum. Bacakları daha tombiş.
Arkadaşlar bak, şu kocaman büyük bacaklarının burada minicik ayakları var. Çok garip.
Evet arkadaşlar, elleri de minnacık. Ve yüzü e, çok güzel. Bu arada gözleri de mor bebeğimizin, onu da söylemek istiyorum. Kamerayı netleştireyim. Gözleri mor. E, dudağı kırmızı. Kaşları kahverengi bebeğimiz çok güzel. Saçları da mor. Topuz toplanmış tepeden, at kuyruğu gibi, yani topuz gibi duruyor ama at kuyruğu. Bu şekilde biz böyle bir taç yapmıştık. Bu bebeğin içinden çıkmıyor. Ee, üzerindeki mayosu simli arkadaşlar. Kanatlarında da yine simler var. Yeşil, sarı, turuncu detaylar da var arkadaşlar. Bir kelebek kanadı gibi. Arkadaki şu düğmeye bastığınızda bebeğimiz kanat çırpıyor arkadaşlar.
Bu arada şunu da söyleyeyim size. Ben ilk baş kutunun arkasında yazıyordu. Bu daha daha şeyli kutusu, bunun kutusunun arkasında yazıyordu. Ben sandım ki şu düğmeye basınca kanadı böyle arkaya böyle oluyor sanmıştım ama meğer kanatlarını çırpıyormuş. Bu arada şöyle de arkasından şey yaparak da çırpıyor. Böyle de çırptırabilirsiniz.
Evet ama arkadaşlar böyle daha zor oluyor. Şuradaki düğmeye basarak daha kolay çırptırabilirsiniz.
Bir kelebek gibi de kullanabilirsiniz. Kelebek bebek gibi de aynı zamanda ama biz buna melek bebek diyoruz. Mor melek diyoruz. Elif'in mor meleği. Çok minik tatlış bir bebek. Ee, çok şirin bence. Sizler de beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve hoşça kalın.
Ee,
Ben en iyisi dersimi yapmaya devam edeyim ki annem o kızmasın. Bay bay.
arkadaşlar Elif ödevini yapmaya devam etsin. Sizler de mutluluğunuza devam edin arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Mor Melek, tamam sen öyle dinlen. Videoda çok yorulmuşsundur. <laughs>
Bay bay.